Türkiye'nin en büyük moda markalarından Koton halka arz oluyor. 30 Nisan'da başlayan talep toplama işlemi 2-3 Mayıs'a kadar sürecek. Dev tekstil ve perakende şirketi arzdan elde edilecek gelirle yatırımlarını büyütüp globalleşmeyi hedefliyor.
300 milyondan fazla ziyaretçiyi her yıl misafir.
Türkiye'nin moda ve perakende öncüsü markalardan biri daha halka arz oluyor.
Hem Türkiye'de hem bölgede çok iyi bilinen bir marka. Kurumsallaşmış, bu seviyeye gelmiş şirketlerin bundan sonraki doğal adımı halka açılma.
Pay başına fiyat 30 lira 50 kuruş olarak belirlendi. 30 Nisan'da başlayan talep toplama işlemi 2-3 Mayıs'a kadar sürecek.
Halka açılma kaçınılmaz bir hale geliyor. Bunun yanı sıra halka açılma bizim markamızın dünyada globalleşme anlamında ve markamızın daha prestijli hale gelmesinde bizi bir parça daha ön plana taşıma anlamında destekleyecek diye öngörüyoruz. Dolayısıyla halka açılmaktan da son derece mutluyuz.
Türk tekstil sektörünün en dinamik markalarından biri olan şirket halka arzla beraber globalleşmeyi de hedefliyor. Arzdan elde edilecek gelirle yurt içi ve yurt dışında mağazalar açmayı planlıyor.
Önümüzdeki orta vadede 130 ile 150 arasında mağaza açmayı planlıyoruz. E-ticaret kanalımızda yurt dışı pazar yerleriyle büyümeyi planlıyoruz. Kazakistan'da, Sırbistan'da ve Körfez ülkelerinde hayata geçirmeyi planlıyoruz. Kısacası tüm kanallarımızda büyümeye odaklanmış bir şekilde geliyoruz.
Büyümemizi karlı olarak.